Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Ben Doğukan.
Ben Berk. Yine söylediğim gibi klasik başladık. Tamam.
Evet.
Şimdi biz bir Stronghold bulduk canım arkadaşlarım. The End'e gitmek için. Şimdi biz böyle slotları böyle tak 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 böyle diye koyduk. Oldu 3, 6, 9, 3, 6, 9, 12 tane. Matematiğime sıçayım bu arada.
Ve bunu sizin için yaptık. Ve girdim.
Ana gittik yanlışlıkla.
Girdim, atla atla atla.
Nereye?
Atla. Aşağı atla.
Lan atladım atladım.
Evet, nerede şimdi bilmiyoruz hemen.
Abi pickaxe alacağım.
Bunlar hemen zaten sıfır gördüm.
Abi
Geçti, yanımızdan geçti. Sıfır yap şeyi Berk.
tamam. Abi bak, bir daha kamera arkası bölüm istemiyorum.
Evet.
Game
<laughs> Creative modda değiliz. Korkuyorum. Aa! Aa!
mode ben 112.
Aa! Vurdu bana. <laughs>
Ben
Aa! Koruma yeri yap hemen kendimize. Ok alayım ben.
kazıyorum. Hadi.
Nerede bu?
Yapacağız.
Nerede bu?
Yukarı çıktıktan sonra bir sorun yok. Bize kolay kolay vuramaz. Bir vurunca kaçıyor zaten.
Aa!
Arkadan Aygaz arabası mı geçiyor?
<laughs>
Dörörör. Asla unutmam. <laughs> Hadi be oğlum. Ne uzun yermiş.
Yapabiliriz inşallah. Bu sefer kamera arkası yok galiba arkadaşlar. Olmayacak gibi.
Çıktık çıktık.
Şimdi nerede bu?
Şunun önce güç aldığı kulenin üstündeki şeyleri yok etmemiz lazım.
Neredesin?
Sen beni korurken kılıçla ben onları yok edeyim.
Tamam, okla korurum ben. Nerede ki? Ha, burada.
Hop, yanlışlıkla vurdum.
Aa, geçiyor üstümden. Neredesin? Hadi bak ileride.
Abi patlatamadım. Güç alıyor onlardan piç.
Abi biz bunu öldürebilecek miyiz?
Abi bu güç aldığı şeyleri yok edebilsek. Ya sokar böyle işin içine. Ne kadar?
Hadi vurdum.
Abi bak, sen o şey yapmaya çalışırken o buradaki kulelerin şeydeki şeyleri yok etmeye çalış, ben bunu öldürmeye çalışayım. Aslında ölmeyecek ama hani o güç aldığı şeyleri önce yok etmemiz lazım. Çünkü onlardan güç alıp gücünü yeniden dolduruyor.
Hadi tamam, çıkalım şu kuleye hadi.
Kreatif.
Aha.
Sen al kreatifi, ben kreatif yapacağım.
Çıkıyorum ben. Kırdım.
Ben de kırdım bir tane. Okla. Hop.
Neredesin?
Ağzını yerim ben.
Neredesin şimdi?
İşte bir patlatacağım.
TP oluyorum.
Heh, bir tane daha patlattım. Gel. Patlamadı. Hadi be patla. Hah, patladı. Şu, aha şuradaki kuleye bak. Şunu sen patlatabilirsin. <laughs> Ya da ben patlatayım ya, bırak. Patlamadı lan. Ha, şimdi patlaması lazım.
Aa!
Abi kuleler çok yüksek ya. Hani şunlar neyse, bunlar bir şey değil de. Aa, patlattım. Videoda izlersin. Dehşet attım.
Ben niye göremiyorum kuleleri?
Lag vardır.
Ha.
Şimdi dehşet vuruyorum ya.
Peki biz bunu öldürebilecek miyiz? Ben onu soruyorum.
Şimdi bak, güç aldığı şeyleri patlatırsak o güç alamayacak. Biz vurdukça da gücü azalacak. Ondan sonra da öldüreceğiz işte. XP manyağı olacağız. Anladın?
İnşallah.
Kapış?
İnşallah. Level kaç oluruz sence? 50 olur muyuz?
Şimdi Toby Games diye bir adam, bir channel vardı. Adam orada patlatıyordu.
Geliyor, yaklaşıyor. Yaklaşıyor.
Adam orada yaptı. Adam 105 level oldu.
Oha.
Üstünden düşen experience'larla.
Yeah!
Şu en üstteki.
Bu hiç yere inmiyor mu ya? Ben bir creative modla bakayım şuna.
Of, onu patlatmam lazım.
Neredesin kız?
Şu yüksek kuleyi.
Patlattım. <laughs> Creative modla.
Of ya. Abi patlatamıyorum. Şunu patlat bak, ok atıyorum.
Patlattım.
Şunu diyorum.
Niye? Dur yanına geliyorum.
Bak güç alıyor ondan. Şerefsiz. Piç.
Oğlum yok ki bir şey burada.
Bak alıyor güç.
Ha bok. Gördüm gördüm.
İkisinden de güç alıyor.
Dur bok. Patlattım.
Şuradakini de patlat.
Nerede?
Şurada bak.
Bunu da ben patlatabilirim herhalde.
Bunda bir şey yok ki.
Bunu da ben patlatırım değil mi? Patlasana. Patla. Patla. Patlasana lan. Ha, sen patlattın, teşekkürler.
Patlattım.
Daha çok güç aldığı şeyler var. Onları... Of. Abi hile mi yapsak artık?
<laughs> Ne hilesi?
Game mode Berk 112 1.
<laughs>
Lan işe yaramadı. Allah Allah. Heh. Şimdi ağzına sıçacağım senin. Sen bunlardan şimdi nah güç alırsın. Götün yiyorsa al.
Ha, geberteceğim şimdi bunu.
Ha, gebertirsin. Öyle kolay kolay geberir o da.
<laughs>
Oha!
Ne oldu?
Oy, çok iyi attım. Videoda izlersin. Oha! Aa, patlamış ki. Senin ağzını yerim. Gel lan buraya.
<laughs>
Sopayla vururum ha. Başka bir yerlerden güç alıyor mu bu?
Hayır, bitti. Hatta canı da azaldı bak.
Doğru. Ben burada yukarıda onu...
Aşağı inelim, en aşağı gel.
Abi dehşet vuruyorum bugün. Bazen tabi. Bazen yani. Gerçek değil.
Hadi aşağı gel.
Abi tamam. Geldim. Game mode mu?
Sıfır yap. Başlayalım.
Ya dur şöyle yapayım. Heh. Tamam.
Dur, TP'leneyim bir de sana.
Yo oğlum yanındaydım. <laughs> Neyime teyfeleniyor?
<laughs>
Neredesin lan?
Fail.
Oy headshot. Ya canım şey yani Burger King'e gitmek istedi. Reklam vermiş gibi oldum ama. Of. O bir menü vardı. Hardallı falan var. Çok güzeldi. Canım çekti. Abi. Lan. Arkadan vurup kaçıyorsun. Arkacı pislik. Senin ağzını yerim ben. Gel lan. Kaçmayı biliyorsun değil mi? İki tane kanat var tabi. Gel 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 gel. Hiç kaçma, hiç kaçma.
Aa, bana da vurdu.
Piç. <laughs> Abi daha gücü kaç ya?
<laughs>
Rezalet bu nedir ya? Gel lan. Oha hala güç alıyor. Güç alıyor, güç alıyor. Kuleden.
Nereden?
Şurada bir kule var.
Yaptım o zaman bire. Ve gidiyorum.
Biz bunları patlatmadık mı ya? Yo, güç alamaz bundan, patlattık.
Şunun üstündeki şu patlattım.
Ha.
Ben böyle öldüreceğim, yeter.
Tamam.